Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu elimdeki paşa bizim alışkın kuşlarımızdan bir tanesi. Uçmayı da çok sever. Onun 7 gündür yumurtaları oluyor. Bu bir erkek bu arada. Dişisi şu an yuvada, biraz daha az alışık olduğu için. Hemen nasıl kontrol ettiğimizi göstermek istiyorum size. Yumurtalarda 7-8 gün olduktan sonra zaten renk değişimi oluyor burada. Yakından çekebilir kameraman. Ben telefonumun ışığıyla bakacağım ve yumurtaların içi boş ve dolu olanları göreceğiz. Bakın bu yumurtada henüz bir oluşum yok. Sonradan belki bir şey olabilir ama şu an boş görünüyor. Bakın bunun içerisinde kuşun damarları gözüküyor. Kamera net gözüküyorsa, çok yaklaşırsa da net gözükmeyebilir. Hatta şu anda hareket ettiğini görebiliyoruz. Daha böyle uzun bakmış olsak kalp atışlarını da belki daha yakın bir kamerayla görürüz. Bu da şu an boş görünüyor bakın. Bunun içi de tamamen dolu. Kameranın açısına göre değiştirmeye çalışayım. Damarlarını görebilir miyiz diye göstermeye çalışacağım. Şurada bakın. Yani böyle eğer koyulaşıyor, kırmızılaşıyorsa onun dolu olduğunu bilebiliyoruz. Burada diğer bir tanesi. Bakın damarlar burada daha belirgin. Yumurta daha temiz. Net bir şekilde kamerada da görünmüştür umarım. Damarları görebiliyoruz. Bu da yeni oluşum sürecinde. Bir yumurtamız daha var. Şu an yarı yarıya dolu. Bu mesela tamamen boş gibi. Muhtemelen bu gün olarak da fazla oldu ama herhangi bir şey yok. Bakalım sağlıklı bir şekilde büyüdükten sonra da çekmiş oluruz. Biz 7-8 gün sonra kontrol ediyoruz. Daha sonraki günlerde eğer canlı değilse onları yumurtalara ayırıyoruz ki anne daha rahat bir şekilde üzerine oturmuş olsun. Öyle bu videoyu da böyle bitirmiş olalım. Kısa bir video atalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.